Dostlarım herkese selamlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün KPSS'nin son ayına girdik. Bugün ne yiyeceğiz diyecekmişim gibi başladım ama olsun. Arkadaşlar son güne kadar sizi yalnız bırakmayacağımı söylemiştim. Bu videoyu çok fazla çekmemi istediniz. Aynı zamanda bugün çok çok önemli başlıklardan bahsetmek istiyorum. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim zaten. Arkadaşlar sizi yalnız bırakmayacağım dedim ama birçok insan beni tanımıyor. O yüzden çok kısa bir şekilde kendimden bahsetmek istiyorum. Çünkü bazı insanlar videolarımın altına hocam ne iş yapıyorsunuz, bölümünüz ne gibi sorular soruyorlar. O yüzden kısa bir şekilde kendimden bahsetmemde fayda vardır.
Sen kimsin ya? Sen kimsin terbiyesiz?
Kimsin? Kimsin sen?
Ben Osman Ersöz, Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nden 2019 yılında Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümünden mezun oldum. İlk defa 2020 yılında sınava hazırlandım. Kendi branşımda PDR'de Türkiye birincisi, tüm öğretmenlik puan türü olan P10'da ise Türkiye ikincisi oldum. Yaklaşık 6-7 aydır KPSS üzerine bir kurumla birlikte rehberlik üzerine çalışmalar yapıp burada sizler için içerik üretmeye çalışıyorum. Daha fazla kendi reklamımı yapmayayım. Bugün çok çok önemli konulardan bahsedeceğim. Umarım video hepinizin işinize yarar. Her zaman dediğim gibi çayınızı, kahvenizi alıp videoya geçebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bugünkü videoda bazı konuları madde madde sonradan size özetlemeye çalışacağım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Birçok insan son aya girdik, konularım yetişmedi, konularım bitmedi diye feryat ediyorlar. Ben zaten bunu aylar öncesinde size bazı sayfa ve kanallar son 3 ay konuların bitmesi gerekiyor derken konularınız bitmeyecek, bitmiyor diye söylemiştim. O yüzden hiç boşuna üzülmenize gerek yok. Zaten böyle bir şey mümkün değil. Ya ÖABT tayfa 3 tane sınava gireceksiniz. Genel kültür, genel yetenek, eğitimleri ÖABT. En az bu 3 sınavda 30 tane ders var. Bu 30 dersin 30'unu bitirip tamamını yapabilen bir Allah'ın kulu yok. O yüzden VIP kul olmayı sakın sakın beklemeyin. İlla ki bir yerde eksiğiniz olacaktır. Ama mesele şu, bir yerdeki eksiğini başka yer ve yerlerden kapatabilmek. Mesela ben geometriyi hayatım boyunca çalışmadım. Hayatım boyunca yapamıyorum. Yani görme işi diyorlar, görüyoruz da ama yapamıyorum. Matematikle de cidden bilgisi yok. Ben o 3 tane soruyu gördüğümde direkt o sayfayı atlayıp geçiyordum. Bir tane bile geometri sorusu yapamıyordum. Ama oradaki eksiğimi matematikte 27'de 27 yaparak kapatıyordum. Ve o 3 tane soruyu geçtiğimde 1 gram üzülmüyordum. 1 gram kafam arkada kalmıyordu. Yani sözü çok fazla uzatmayayım. Birinci maddemiz şu olsun. Konularınız tam anlamıyla bitmesini beklemeyin. Mesele şu: bir yerdeki eksiğini başka yer ve yerden kapatabilmek. Bunu yaparsanız zaten kafanız kulağınız rahat olsun. Arkadaşlar bu zamanda kendinize yapabileceğiniz en güzel şey Seri denemelere geçmek. Yani eğitim ve ÖABT için günde birer tane, genel kültür genel yetenek için ise haftada en az 3-4 tane deneme çözmenizi tavsiye ediyorum. Genel kültür genel yeteneğin biraz daha az olma sebebi şu. Hem çok fazla zaman alması, eksiğinizi kapatmanız açısından biraz sıkıntı olabilir. Aynı zamanda zaten günlük rutini oluşturacağımız için günde 20 tane paragraf sorusu, bir tane soru mantığı sorusu çözmek gibi, problemler çözmek gibi zaten genel kültür genel yetenekteki açığımızı kapatmış olacağız bu şekilde. Ve şunu söyleyeyim size. Bu zamandan sonra çok fantastik hareketlere girmenize gerek yok. Çok farklı yayınların sorularını çözmeyin artık. Yapacağınız şey PEGEM, Uzman Kariyer, Beyaz Kalem gibi kaliteli yayınların sorularını çözmek ve saçma sapan yayınları çözmektense gidip DGS, MSÜ, TYT, ALES gibi sınavların sorularını çözmek. Hatta ben saçma sapan bir yayını çözmektense 2 yıllık yani ön lisans mezunlarının girdiği KPSS'yi çözmeyi tercih ederdim. Sınava yakın bir zamanda zaten DGS'yi çözmüştüm. Gerçekten ÖSYM'nin dilini çözmek çok etkili oluyor. Bunu size tavsiye ederim. Sakın şunu söylemeyin. Ön lisans mezunlarının girdiği KPSS bizimkinden daha kolaydır, daha basittir diye düşünmeyin. Bunlar ÖSYM'nin soru havuzundan çekilmiş sorular. Hatta bazen ön lisanstaki KPSS genel bizim KPSS'den daha zor olabiliyor. O yüzden hepsini çözmeye çalışın dostlarım. Özetliyorum. İkinci madde bol deneme ve ÖSYM'nin yaptığı diğer sınav sorularına bakmak. Arkadaşlar son ay ÖABT'yi bir tık geriye çekip genel kültür, genel yetenek ve eğitimi bir tık ileriye almamız gerekiyor. Hatta ÖABT'den günde sadece bir tane deneme çözüp genel kültür, genel yetenek ve eğitime daha fazla yüklenmemiz gerekiyor. Bunun sebebi ise şu. ÖABT için genel kültür, genel yetenek ile ÖABT arasında 2 haftalık bir doping olarak kullanacağımız hafta olacak. Orada çok güzel bir kamp yapıp kendimizi tüm konuları bitirmemizi sağlayabiliriz. Benim bireysel görüşme yaptığım kişilere son 45 gün şöyle bir program yaptım. İlk 15 ÖABT ağırlıklı, ikinci 15 eğitim bilimleri ağırlıklı, son 15 ise genel kültür genel yetenek ağırlıklı çalışmalarını istedim. Çünkü genel kültür genel yetenekte daha fazla unutulan şeyler var. Mesela güncel gibi, vatandaşlık gibi, tarih gibi. Eğitimleri oturduğu zaman zaten iyi oturuyor. ÖABT için ise zaten dediğim gibi 2 haftalık bir doping olarak kullanacağımız zaman telafi zamanı olacak. Bakın size şöyle bir olayımı anlatayım, yaşadığım bir anıyı anlatayım. Benim bir arkadaşım kız gitti sınava çalışmadan KPSS'ye girdi. Genel kültür, genel yetenek ve eğitime girdi. Sınav sonra basitmiş, keşke çalışsaydım diye üzülmeye başladı. Ondan sonra dedi ki ben ÖABT'ye çok iyi bir şekilde çalışacağım, atanacağım dedi. Kız sınava hiç çalışmadığı halde gitti. O 2 haftalık süreçte ÖABT'ye öyle bir çalıştı ki ya ÖABT'nin tamamını bitirdi. ÖABT'den çok güzel net çıkardı. Şimdi hepiniz bu hikayenin sonunu merak ediyorsunuz. Kesin kız atandı diye bekliyorsunuzdur.
Ama kız atanamadı çünkü PDR'ciysen sadece ÖABT'yi iyi yapman yetmiyor. Hepsini iyi yapman gerekiyor. Kız atanamadı ama gerçekten çok çok güzel bir net çıkardı. Yani demek istediğim şey şu. Genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimleri sınavına girdiğinde o masadaki tüm kitapların kalkıyor. Masada sadece ÖABT kitabın kalıyor. Ya o 2 haftada ÖABT'yi tamamen bitirebilirsin. ÖABT'de çok güzel netlere varabilirsin. O yüzden ÖABT'yi şu andan itibaren bir tık geri çekmenizi istiyorum sizden. Hatta daha önceki videolarımı izleyenler biliyordur. Ben ÖABT ile genel kültür, genel yetenek arasındaki 2 haftayı çok güzel kullanacağım diye kendimce bir plan yapmıştım. Hatta hedefim şuydu. 75'te 75 yapmak diye kendime böyle bir hedef koymuştum. Ya kesin yapacağım diyordum. Ya kesin ben o 75'te 75'i yapacağım diyordum. Daha sonra o 2 haftalık süreçte bir trafik kazası geçirdim. Çok büyük bir trafik kazası geçirdim. Yani ölümden döndüm diyebilirim. O yüzden hep şunu söylüyorum. Arkadaşlar her şeyin hayırlısını isteyin. Ben yine o 2 haftalık süreçte iyi çalışamadığım halde 72'ye 3 yapmıştım. Ama yine dediğim gibi hiçbir problem yok. Ben o arabadan sağ çıkmayabilirdim. Kimse arkamdan ÖABT'yi fullleyen ilk kişiydi diye rahmet okumayacak. Bu yüzden böyle şeylere gerek yok. Atanın yeter yani. Üçüncü maddeyi özetliyorum. Arkadaşlar ÖABT'yi bir tık geri çekip genel kültür, genel yetenek ve eğitim bilimlerine daha fazla asılmanız gerekiyor şu saatten sonra. Arkadaşlar son 4-5 gün deneme çözüp sakın sakın emeklerinizi harcamayın, moralinizi bozmayın. Son 4-5 gün yapacağınız şey çıkmış soruları çözmek. Çünkü bazı konular var. Ne kadar çalışırsan çalış yayın evlerinin hazırladığı soruları yapamıyorsun. Ölçme ve değerlendirme. Herkes bunu çok iyi biliyor. Bu ders beni çıldırtıyordu. Ya o kadar iyi çalışıyordum. Gerçekten de iyi biliyordum. Tahtaya çıkıp anlatsam hocadan daha iyi anlatacağım. Ama sorulara bir geliyordum, yapamıyordum. Daha sonra ben ölçmeyi anlamadım diye kendime bir haksızlık ettim. Sonra çıkmış soruları çözdüğümde boş bırakmadım. O zaman ben ölçme ve değerlendirmeyi yapabiliyorum. Kafam kulağım rahat olsun diye kendime öyle bir şey söyledim. Gerçekten de sınavda iyi yaptım. Dostlarım size şunu söyleyeyim. Olasılık, ölçme ve değerlendirme, PDR, ÖABT'deki istatistik kısmı, ne kadar çalışırsan çalış yayın evlerinin sorularını kaçırman çok normal bir durumdur. Bu yüzden son 4-5 gün yayın evlerinin sorularıyla moralini bozmaktansa son 4-5 gün çıkmış soruları çözmenizi tavsiye ediyorum. Zaten hep dediğim gibi bizim tek kıyaslayabileceğimiz şey, tek kıstasımız çıkmış sorular. Bu yüzden 4. maddeye de son 4-5 gün ÖSYM'nin çıkmış sorularıyla deneme yapmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar birçok insan son günler ders çalışmayın diye videolar çekiyor veya yazılar paylaşıyor. Ben buna katılmıyorum. Evet, son günler yeni bir konuya başlamak senin için sıkıntı yaratabilir. Çünkü son günler stresli olacağın için yeni bir konu öğrenmek gerçekten zor oluyor. Hem de stresini daha da fazla arttırmasına neden olabiliyor. Ama ben şunu söylüyorum, daha önce çalıştığım konuları son günler tekrar yapmanızı tavsiye ederim. Hatta son günler toplu tekrarlar gerçekten çok iyi oluyor. Vizeye, finale girdiğimiz dönemi düşünün. Son gün yaptığımız tekrarlar nasıl işe yarıyorsa KPSS'de de çok farklı düşünmeyin. Orada da işe yarayacaktır. Ama dediğim gibi son günler yeni bir konu çalışmaya gerek yok. Bu sizin stresinizi arttırabilir. Ama toplu tekrarları gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Hatta Emrah Vahap Hoca'nın 7 videoluk genel tekrarı gerçekten benim için çok etkili olmuştu vatandaşlıkta. Yani tabi biliyorsanız, iyi netler çıkarıyorsanız izlemenize gerek yok. Ama vatandaşlıkta tekrar yapacaksanız gerçekten bu adamı öneririm. Bana çok faydası olmuştu. Son günlerde keşfetmiştim. 5. maddemizin özeti son günler toplu tekrarlar yapmalısın. Değerli dostum, kıymetli arkadaşım, biraz da saatlerle ilgili konuşalım. Bundan sonra çözdüğün denemeleri tam saatinde çözmelisin. Mesela genel kültür genel yeteneği tam 10.15'te başlayıp tam vaktinde bitirmelisin. Aynı zamanda uykunu düzene sokma vaktin geldi. Biyolojik saatini iyi ayarlamalısın. Bana kalırsa akşam 12'de uyuyup gündüz 8'de uyanmaya çalışmalısınız. Bu sizin uykunuzu düzene sokmakta bayağı fayda sağlar size. Artık telefondan lütfen uzaklaşın. Sadece rehber sözün bildirimlerini açın yeterli. Bildirim geldiğinde videolarımızı izlersiniz. Daha sonra telefondan biraz uzaklaşırsınız. Tabii ki bu işin şakası. Bu arada kanalın yeni ismi Rehber Sözü. Umarım beğenmişsinizdir. Bir hayırlı olsun alırım sizlerden. 6. maddeyi özetliyorum. Rehber söz bildirimleri açın. Ya tamam yapmıyorum. Arkadaşlar 6. madde, artık saatleri iyi ayarlamalısın. Saatleri çok iyi bir şekilde kullanmalısın. Ya arkadaşlar artık içiniz rahat olsun. Konulara çalıştınız. Soru bankasından sorusunu çözdünüz. Çıkmış soru çözdünüz. Bol bol deneme çözdünüz. Artık kafanız kulağınız rahat olsun. Size uzaydan soru getirmeyecekler. Yani göreceksiniz sınava girdiğinizde hatta şöyle bir şey oluyor. Soruları gördüğünüzde aşinasınız. Ben bu soruları gördüm, ben bu soruları çözdüm diye kendinize şaşırabiliyorsunuz. Çünkü o kadar çok konu çalıştınız ki artık size en uçtan soru sormalarını bekliyorsunuz. Ama daha genel sorular gördüğünüz için ya buna çok basitmiş diyorsunuz. Klasik bir örnek var. Ben bunu KPSS'ye uyarlayarak sizlere anlatmak istiyorum. Bizim KPSS adına yaptığımız her şeyi bir sıfır eklersek neler olur bakalım. Konulara çalıştık 1-0. Soruların bankasından sorularını çözdük 1-0. Çıkmış sorusunu çözdük 1-0. Kendimizden, emeğimizden verdik 1-0. Denemeler çözdük 1-0. 0 0 0. KPSS adına yaptığınız her şeyi 1-0 sayabilirsiniz. Ama eğer ki KPSS günü, sınav günü o stresini, heyecanını kontrol edemezsen başına biri ekleyemeyeceksin ve maalesef 0 elde var 0 olacak. Birçok insan çok fazla çalışıyor. KPSS geldiği zaman sınav günü heyecan yapıp bütün emeklerinin boşa çıktığını söylüyorlar.
Lütfen o biri ekleyin artık. Zaten o biri eklediğinizde elinizde çok değerli bir sayı olduğunu göreceksiniz. Görüşme yaptığım kişilerden bir tanesi bana şunu söyledi. Hocam ben geçen sene sen ne dediysen yaptım. Aynı senin gibi çalıştım. Ama maalesef bu sene atama puanı alamadım diye şikayet ediyordu. Ben de dedim ki nasıl çalıştın anlatır mısın biraz dedim. Birçok şeyi gerçekten de yapmış. Ben ona tek bir soru sordum. Kendine zaman ayırdın mı? Hocam bunu yapmadım işte dedi. Gerçekten bunu yapmadığını söyledi. Ve şunu da ekledi arkasından. Aynı benim gibi çalışan bir arkadaşım vardı. O bazen çıkıyordu, geziyordu, müzik dinliyordu. Daha rahattı benden. O kız atama puanı aldı, ben alamadım dedi. Yani gerçekten artık 21. yüzyılın insanı sadece ders çalışarak sınavı kazanamıyor.
Sen kimsin ya? Bize burada şey yap. Çık dışarı.
Şefim.
Çık. Bunu ikinci kez yapıyorsun. Dışarı çık.
Arkadaşlar nasıl ki çalışmamızı belli bir sürece yayıyorsak, stresimizi yönetmeyi de böyle bir uzun bir sürece yaymamız gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Bir soda metaforu kullanmak istiyorum burada. Sodayı çalkaladığınızda ne olur? İçinde asit birikir. Birden onu sınav günü üstüne açarsan puf diye üstün başın leş olur. Ama eğer sen bunu bir sürece yayarsan, sakin bir şekilde yaparsan, nasıl yani? Pıs, pıs, hafif hafif açarsan daha fazla süreci kontrol altına almış olursun ve üstünü başını rezil etmeden o sodayı afiyetle içebilirsin. Lütfen sınav günü stresinizi birden boşaltmayın. Bunu bir sürece yayın. Bunu hep söylüyorum. Kendinize biraz zaman ayırın. Akşamları yarım saat yürüyüş yapın. Kulaklık takıp müzik dinleyin. Hayallerinizi kendinize hatırlatın. Hayallerinizi düşünün. Dershane ortamında, kalabalık bir ortamda denemeye girmeye çalışın. Bunlar sizin stresinizi yönetmenize gerçekten faydası olacağını düşünüyorum. Kendinize, emeğinize güvenin. Ya size bir anımı anlatayım. Ben dershaneye çok fazla ders için gitmiyordum. Denemelere çok önem veriyordum. Artık o kadar çok soru çözmüştüm ki çok soru çözenler bunu iyi bilir. Sorunun paragrafını okuduğunuzda artık sorunun ne sorduğunu ve cevabını direkt aklınıza getirebiliyorsunuz. Yani atıyorum şu anda burada bir örnek vereceğim. Paragrafta şunu söylüyor. Başına ne iş gelirse bunu iyiliğe yoran, her şeyin böyle çok güzel olduğunu, toz pembe olduğunu hatırlatan birini okuduğumda anında diyorum ki kesin Freud'un savunma mekanizmalarını sormuştur. Kesin cevap polyanacılıktır diye aklınıza getirebiliyorsunuz. Dediğim gibi size uzaydan soru getirmiyorlar. Ben bu yüzden çok fazla soru çözdüğüm için paragrafı okuduğumda cevabı direkt aklıma getirebiliyordum. Eğitimle denemesine girdim. Yarım saatte optik kodlama dahil çıkmıştım. Arkamda oturan bir arkadaşım, çok fazla muhabbetimiz yoktu o sıralarda. Arkamda oturmuş beni izlemiş. Ya bu çocuk ne yapıyor ya demiş. Yarım saatte geldi, optik kodlama dahil yaptı, çıktı gitti. Ya bu çocuk sallıyor ya da gerçekten çok bilgili, iyi bir şekilde hemen hızlı hızlı yapıp çıkabiliyor. Daha sonra dedim kıza, bana bunu sınavdan sonra anlattı. Dedi ki sınavdan sonra ben cevabımı aldım dedi.
Yani gerçekten şunu söyleyeyim size. Aslında ben orada olağanüstü bir şey yapmıyorum. Sizler de aynı şekilde kendinize, emeğinize güvenin. Size uzaydan soru getirmeyecekler. Artık sorular birbirini tekrar etmeye başlıyor belli bir yerden sonra. Sınav ortamında da bu tarz bir olay gerçekten yaşadım. Bunu da burada anlatıp videoyu uzatmak istemiyorum. Zaten sınavdan birkaç gün öncesinde Instagram'da bir motivasyon yayını açmayı düşünüyorum. Orada bu olayı anlatırım. Sizler için de YouTube'da paylaşmaya çalışacağım inşallah. Yani 7. maddeyi toparlarsak stresinizi iyi yönetin, kendinize zaman ayırın olarak kodlayabiliriz. Bazı arkadaşlarıma her gün günlük bir rutin olarak 20 tane paragraf sorusu, bir tane sözel mantık sorusu çözmesini tavsiye ediyorum. Çünkü bu gerçekten KPSS'de genel kültür genel yetenek için yapabileceğiniz çok çok önemli bir harekettir. Ama birçok insan bunu yapmaktan sıkıldığını, yapamadığını söylüyor. Ben o kişiler için şu maddeyi ekledim bu videoya. Daha sonra da ekledim hatta bu maddeyi. Ben senin yerinde olsaydım son bir ayda 3 kere 10 günde bir oturup 60-70 tane paragraf sorusunu bir oturuşta çözerdim. Ya şimdi diyorsun ki 20 tane paragraf sorusunu çözemiyorduk. Sen geldin bize 60-70 tane paragraf sorusunu otur bir kere çöz diyorsun. Sen eğer ki 60-70 tane paragraf sorusunu bir anda oturup kendini alıştırırsan KPSS'ye girdiğinde 20 tane paragraf sorusu sana bildiğin çerez gelecektir. Ben hep diyorum şunu, eşik sınırınızı aşmaya çalışın. 8. maddemiz de bu olsun. Eşik sınırını aşın. Bununla ilgili başka taktiklerimi derece için 5 dakikada 5 madde serisinde anlattım. O videoları muhakkak izleyin. Kısa videolar zaten. O videolarda gerçekten çok şey öğrenebilirsiniz. Dostlarım son olarak bu sıralar yani son ay denemeleriniz çok fazla inip yükselebilir. Bu gayet sağlıklı ve doğal bir durum. Hem çok fazla yayından yayına geçtiğiniz için hem de biraz stresiniz arttığınız için denemeniz haliyle inip yükseliyor. Ama şöyle bir gerçek var. Sağlıklı bir insanın EKG'sini çektiğimizde bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Det, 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 det. Buraya da bir efekt ekleyebilir miyiz ya? Hatta şurada bir grafik çıkarsa güzel olur. Şunu söyleyeyim size. Sağlıksız ölü bir insanın ise grafiği tek çizgi halindedir. Det, ölüm. Böyle bir şeye gerek yok. Netleriniz düşsün yükselsin. Bu önemli değil. Sizin bakmanız gereken şeyi zaten daha önceki maddede söyledim. Çıkmış sorulara bakalım. Onlara kendinizi kıyaslayacaksınız sadece. Yayın evinin sorularıyla kendinizi sakın sakın kıyaslamayın. Bazı arkadaşlar tabii ki dolar gibi sürekli yükseğe çıkan bir grafik istiyor. Onlara da selam olsun. Öyle bir grafiği ben hiçbir zaman görmedim. İlla ki yükselip düşecek. Bazen yerinde sayacak. Bunların hepsi doğal bir durum. Ya artık biraz gerçekten mutlu olun. Niçin mutlu olun biliyor musunuz? Emek verenlerin emeklerinin karşılığını alma vakti geldi.
Ben hep şu olayı eleştiririm. KPSS sınavına gittiğimizde veya üniversite sınavına girdiğinde hep şu muhabbet oluyor. Okulun bahçesinde böyle 18 ila 30 yaş arası genç grup, yani ülkenin genç grupları oluyor. Ve yani oranın daha enerjik, daha mutlu, daha güler yüzlü, daha böyle oraya gittiğinde köpükler möpükler, tamam abartmayayım da yani gerçekten biraz daha mutlu olmanız gereken, daha eğlenceli bir yer bekliyorsunuz. Ama herkesin suratı asık. Herkes sanki kurbanlık koyun gibi birazdan kesileceğiz, bekliyoruz falan gibi bekliyorlar. Ben hep şunu söylerim. Duygular bulaşıcıdır. Lütfen sınava gittiğinizde biraz daha güler yüzle gitmeye çalışın. Mutlu olmaya çalışın. Gerçekten bu sizin sınavınıza da yansıyacaktır. Çünkü dediğim gibi mutluluk, güler yüz bulaşıcıdır. Koronadan daha hızlı yayılıyor. O yüzden Peygamber Efendimiz şunu söylemiştir. Güler yüz sadakadır. Lütfen siz de sınava güler yüzle gitmeye çalışın. Ama size yine de böyle asık suratla moralinizi bozacak şekilde gelen insanlar varsa da onlara da aynı Sayın Bakanımızın dediği gibi
Bana yaklaşmayın.
diyebilirsiniz. Ben olsam derdim, uzaklaşırdım hemen oradan. Tek başıma bir yerde otururdum. Sözü çok fazla uzatmayayım. Herkese sağlık, sıhhat, başarı temennisinde bulunarak videoyu sonlandırayım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın sakın. Görüşmek dileğiyle.